Şimdi Rize Havalimanı'na gidelim. Rize-Artvin Havalimanı inşaatı tüm hızıyla sürüyor. Çay bardağı şeklindeki hava kontrol kulesini biliyorsunuz, herhalde görmüşsünüzdür. Epey bir dikkat çekiyor ve havalimanında uçuşların yaz sezonu öncesi başlaması hedefleniyor. Bakalım son durum ne?
Havalimanımızın girişi bir çay yaprağı şeklinde. Kulemiz çay bardağı şeklinde ve mimarimiz de tipik Karadeniz mimarisi şeklinde.
Bölgenin ruhuna uygun tasarlanan, bin hektarlık alanda projelendirilen, Türkiye'nin deniz dolgusuna inşa edilmiş ikinci havalimanı olan Rize-Artvin Havalimanı'na geri sayım sürüyor. Temeli üç Nisan iki bin on yedide Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından atılan Rize-Artvin Havalimanı inşası tüm hızıyla sürüyor. Deniz dolgusu biten projenin üst yapı çalışmaları da tamamlanmak üzere.
Binaların tamamlanmasıyla beraber bina içlerinde ince işçilik devam ediyor. Bir taraftan da cihazların kurulum çalışmaları yapılıyor. Şu anda iç hatlar giden yolcu girişindeyiz ve burası da neredeyse şekillenmek üzere.
Çay bardağı şeklinde hava kontrol kulesi ile dikkat çeken havalimanında uçuşların yaz sezonu öncesi başlaması hedefleniyor.
Yıllık üç milyon kişi yolcu kapasiteli bir havalimanı, her türlü sistemin olduğu bir havalimanı. Ve inşallah biz bu havalimanımızı üç beş ay içerisinde açıyoruz.